Oyuncehennemi kanalından herkese selamlar. Evet beyler, sıkı şutlarda buraya kadar gelebildim. Makine oynattım bir önceki videoyu paylaşmış olursam ki anlarsınız, oradan devam edeceğim. Haklarım bitti. Ben de dedim neden token basmıyoruz? <laughs> Neden şımarmıyoruz? Dedim bir deneyelim. Bol keseden bir adam olduğum için şöyle kırk dört token alacağım. Şey şut alacağım. iki yüz token istiyor yani dört, dört buçuk, her şutum dört buçuk token değerinde olacak. Şöyle alayım. Hop. Vallahi aldım ha. kırk dört. Belki gaza gelirsem bir parça daha alırım. Bir iki yüz tokenlik. Şimdi devam edelim. Bu sefer kendim yapacağım. Şimdi mantıklı yapalım. Alttan üç tane açmışız. Şuradan da üç tane açalım o zaman. Şu bir olsun. Şu iki. Aynen. Şu da üç olsun. Şuradan da iki tane daha açalım. Şöyle bir. Şöyle olsun. iki. En üst satırdan da üç tane açalım. Nasıl açalım onu? Şöyle şuraya hiç vurmamışız. Oo güzel. Arttırıcı aldık. Bir de şuraya vurayım. Ha, bir tane daha arttırıcı aldık. Çok güzel gidiyoruz. Hmm. Şimdi her, her satıra bir tane daha dağıtmak istiyorum şöyle. Bir tane oraya. Şurası biraz boşluk kalmış. Bir tane şuraya vurayım. Hmm. Nereye vurayım ya? Şuraya vurayım mı? Şuraya vurayım. Her, her şutum şu an dört buçuk token değerinde yani. dört buçuk token vuruyorum ya. Pahalı. Yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Şimdi alttan nereye vuralım? Şu, şuraya vuralım mı? Açamadık gene. Kesin şu aralarda bir yerde ya. Şurası artı oldu ama. Neyse şuraya bir vurayım. Şuraya da vurayım. Şöyle şuraya vurayım. En sona vuracağım. Yeter lan, nerede? iki. Şutların yarısını harcadım ya. Şimdi üç. Şuradan bir tane daha açayım. Şunu açayım. Üstten devam edelim. iki tane daha açacağım. Bir tane sen. Bir tane sen. Şimdi diğer şut nerede acaba? Şurayı açayım. Hmm. Şurayı açacağım.
Bir de buraya açayım. Şuraya açayım. Lan yeter, ver artık, ver ver. Neredesin? Şimdi hepsi tekli kaldığı için şu alt satırdan şut çıkartamadım ya. Alt satırda olabilir mi? Bazen hiç koymuyor alt satıra. Bak. Yok mesela. Açacağız mecbur alt satırı ya. Bak alt satırda hiç yokmuş. Şuradasın değil mi? No, on altı tane şutum kaldı ya. Biraz şans lazım. Alacağım galiba bir iki yüz daha. Şimdi. Tamam. Hmm. Şöyle içimden geldiğince vuruyorum. Biraz da rastgele ama. Oo, güzel vuruyorum. Hop. Aha, çok güzel vurdum. Şimdi diğerini çıkartamayız. Bir tane kaldı ya. Nerede acaba? Hmm. Şurada olabilir mi? Ya şurada. Lan şut bitti. Ver lan. Aldım kırk dört tane daha. İflas edeceğim bu gidişte. Şimdi şuraya tak. Yeter artık ha. Çıkart şunu artık. Nerede? Evet, güzel. Ver abi. Ver ver, arttırıcıları da ver. Hop. Burası nasılmış? Her satırda şu an gösteriyor ama karıştırıyor tabii. Şöyle yapayım mı? Hop. Bir tane buraya çıktık. Bir tane gol bulduk. İki oldu. Güzel gidiyoruz. Şu satırda yok mu ya?
Ha, yirmi bir şutumuz kaldı. Ne yaptık şimdi? Nereden açsam ya? Şuradan açayım mı? Hop. Şunu da açayım. on dokuz şut. Al sana. Şuraya vuracağım. Biraz tahmin de etmeye çalışıyorum acaba nerededir diye. Yan yana çıkıyor ve kafadan hikayeler kuruyorum. Şurada var mı? Şu alt, şurası dörtlü bakın yukarıdan aşağı. Onu oraya oradan bir tane açayım. Nereden açayım? Şu ikinci satırdan açayım. Oley. Üst üste olabilir mi acaba? Üst satırdan vurmamışız. Şuraya vuracağım ya. Sona vuracağım. Gene çıkmadı. Şu arayı da vurayım bari. Yok abi, nerede bu? Güzel. Şunu da al. Beyler, daha önce en fazla buraya kadar gelebilmiştim kendi haklarımla. Ha, bu sezon biraz bocaladık. Şuradan nereden? on iki tane hakkım var. İnşallah. Hani geçemesem bile bölümü, ki büyük ihtimal on iki şutla geçemem. Şu arttırıcılardan açarsam güzel olur diyecektim. Şöyle. Ha ne güzel. Şut açtık. Hadi. Son şutumuz. bin beş yüzlük vurduk. Beyler şut bitti ya. dört yüz token verdik. Bayağı ne yaptık? Bir şeyler yaptık. yirmi üç tane şeyim oldu. İyi yolluk yaptık ya. Ne yapalım beyler, keyif dedik yaptık. Size de göstereyim istedim tokenle. Değiyor mu değmiyor mu? Lazımsa arttırıcı mı arttırıcı bilmiyorum, bir de bonkörsünüz biraz. Varsa tokeniniz yapabilirsiniz. Hmm. Devam etsem mi? Ödüller. Edim mi ya? Çok altı yüz token ve harcamış olacağım ya. altı yüz token of. Bir tane taş gibi adam yaparsın. Yeşil alsan. Neyse. dört yüz token keyfi harcadık beyler. Bu da böyle bir video olsun, bastık tokeni. Hadi görüşürüz. Yeter bu kadar.